Eğer büyük bir insan tasavvur edilirse o nur onun aklı olur. Yani Nur-u Muhammed'i bu büyük bir insan olarak cemiyeti düşünün, kainatı düşünün. Bu kainatın şuuru ve aklı Nur-u Muhammedi'dir. Değerli kardeşlerim, işte bunun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasuli izâ de'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler, ey iman edenler, hayat mı bulmak istiyorsunuz? Yani hayatınız hayata benzesin mi istiyorsunuz? İzâ de'akum lima yuhyikum. Allah ve Resulü sizi bir şeye davet ettiği zaman ona koşun, ona kabul edin, onu hırzucan ile sahiplenin diyor, buyuruyor Cenab-ı Rabbül Alemin. İşte Bediüzzaman Hazretleri Lemaat'te ne, ne buyuruyor? Ayeti tefsir ediyor. Din hayatın hayatı, hem nur hem esası, ihyayı dinle olur bu milletin ihyası. Buradan bütün aleme üstadımızın ilan ettiği gibi biz de ilan ediyoruz. Eğer beşeriyet huzur bulmak istiyorsa, huzur İslam'da. O arabaların arkalarına yazıyorlar ya. Arkadaşlar o ayeti kerimenin özetidir. Huzur İslam'da. Huzur İslamiyet'te Allah'a teslim olmaktadır. Kim diyor? Bizim prospektüsümüzü, kullanma kılavuzumuzu yazan bizim sahibimiz Ela ya'lemu men halak. Bak ayette diyor. Yaratan yarattığını bilmez mi? Ey kullarım, sizin huzurunuz İslamiyet'in evamirini tatbik, nevahisinden içtinab etmekte, çekinmektedir buyuruyor.